Merhaba arkadaşlar. Prefabrik ev, tuvalet, banyo, polyester kaplamanın 4. videosundayız. Şu anda duvarlarımızı alıştırdık. Yerine montaj yapıyoruz. Kesip yerleştiriyoruz. Bittikten sonra bütün yerleştirme işimiz, ustamız bir hamur hazırlayacak. O hamurla beraber de bu duvarlarımızı yapıştırıp son rötuşlarımızı yapacak. Videonun devamı gelecek. Yani biz bu işi bir seferde bitiremiyoruz. Birkaç gün sürüyor. Neden sürüyor? Bunu ilk defa yaptığımız için. Yani hazırda polyesterlerimiz yok. Döküyoruz. İşte getirip yerine alıştırıyoruz. Ondan sonra yapıştırıyoruz. Bayağı teferruatlı bir iş. İşte kesim aşamaları, yerine yerleştirme aşamaları ve duvarın nasıl göründüğüyle alakalı. Gördüğünüz gibi dükkanda, atölyede şu şekilde polyesterlerimizi döktük. Tevfik Usta bunları hazırladı. Bunları şimdi duvara yapıştıracağız, montalayacağız. Bunları duvara montaladıktan sonra duvar işlemlerimiz bitecek. Ondan sonra zeminin en son kaplamasını yapacağız. Tevfik Usta nasıl olacak? Biraz bize tarif eder misiniz?
Ustam sen dediğin gibi bunu plakaları döktük. Bunları bu şekilde buraya montaj yaptıktan sonra en son altına parafinli cakut yapacağız. Bunun düzü yakalamak için şu an tırtırı görüyorsunuz biraz.
Düzlüğü yakalamak.
Biraz tırtırlı olduğu için buna hafif bir zımpara, ona parafinli iki kat cakut attığım zaman tertemiz olacak.
Evet. Pekala ustam, su giderlerini nasıl yapacağız? Bu su giderlerinin olduğu yerleri.
Su giden yerlerinde hani plaka gelen yerler delici usta. Bu su giderleri plakanın içinden çıkacak şekilde takılacak.
Şimdi herhalde sen tam delme işlemine başlayacaksın, doğru?
Evet, ölçüleri aldım, deleceğim buraya.
Evet. Ölçüleri nasıl alıyoruz ustam? Nasıl belirliyorsun bunları?
Duvardan buraya ölçüyoruz. Merkez mesela metreyle.
Merkezlerini.
Ondan sonra bunun merkezi aşağıdan da alıyoruz.
Evet.
Merkeze gelen yeri deliyoruz. Aşağı delip yerine oturtacağız.
Deliklerimizi deldin, alıştırdın.
Evet, deliklerimizi deldik. Giderlerimizi de alt kısımda. Onları da açmamışız. İşte en son bittiğimizde şu giderlerimiz burada belli tam.
Evet. Bizim ustalık öğrenmeye çalışan Mehmet Ali ustamız da ölçüleri yanlış alınca buraları yanlış deldik.
Doğru.
Bunları tekrar ustamız kapatacak, hiç belli olmayacak.
Giderlerin hepsi hazır. Bunları araştıracağız.
Şunlar klozet giderlerimiz.
Evet. Altta da tam şeyimiz var burada. İşlerimiz var. Şurada aslında bunu kırmızıya boyasak daha iyi olurdu.
Gözüküyor ama ya. Kamerada da gözüküyor usta.
Şurada gözüküyor mu?
Sıkıntı yok, evet.
Sıkıntı yoksa şurası.
Su giderlerimiz. Onlar punchla deleceğiz.
Şu, aynen şöyle çizeyim ben daha rahat kırmızı.
Onu en son bittikten sonra deleceğiz ama.
En son bir deleceğiz. Evet.
Sonra zımparalayıp alıştıracağız.
Çünkü evet, aşağıya herhangi bir malzememiz akmasın, kirlenmesin diye en son deleceğiz.
Kesmesin. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi duvarlarımızı yerine şu anda alıştırıyoruz. Bunlar aynı seramik gibi dümdüz bir zemin oluşturuyor. Ustamız şimdi bunları yerine alıştıracak. Ustamızdan bilgi alalım. Ne oluyor, ne yapıyoruz ona bakalım. Evet Tevfik ustam, ne yapıyoruz?
Haşim Usta şu an parçalarımızı ölçülerine doğru kestik. Şu an alıştırma şeyine geldik.
Evet. Şu anda malzemelerimiz boşta.
Boşta şu an öyle alıştırıyoruz.
Kalınlığı kaç milim bunun?
Bunun kalınlığı şu an 2,5 milim.
2,5 milim.
Gördüğünüz bu ek olan yerlerde şu parmağımı soktuğum yeri görüyorsunuz. Az aza gelmiş. Buralar bizim en son bittiğimizde aerosol malzemeyle burayı komple kapatacağız. Herhangi bir yekpare olarak çıkacak. Su sızıntısı yok.
Zaten arkadaşlar şöyle ekrana baktığınız zaman arkası ayna gibi bizi yansıtıyor gördüğünüz gibi. Yani bu duvarın ne kadar pürüzsüz ve düzgün olduğunu gösteriyor.
Kaymak gibi.
Bakın şöyle ayna gibi. Şimdi bizim telefonumuz da çok kaliteli, görüntüyü almıyor ama ben bunu en son bitiminde ışıklı şekilde size çekeceğim. Ben size malzemeyi de biraz göstereyim. Malzemeyi de görün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kullandığımız malzeme bu. Bunları ustamız dükkanda döktü. Dükkanda döküldü bu malzemeler.
Bunlar polyester işte arkadaşlar. Bayağı da sağlam gördüğünüz gibi. Bu uçak kanadı, uçak kanadı vesaire de bunun karbon fiber olanını kullanıyorlar. Hatta şimdi deprem oldu ya, kolonlara kapladıkları malzemeler de bunlar. Yani ne kadar sağlam olduğunu düşünün. Hatta bazı üçkağıtçılar karbon fiber diye bunları siyaha boyayıp piyasaya sürüyorlarmış. Şuna da dikkat edin. Bizim kullandığımız karbon fiber değil, normal fiber. Yani bir zorlayayım, nasıl kırılır bir bakalım kırılmasına. Usta bu kırılmıyor.
Bu sağlam malzeme dedim sana.
Bayağı zorlamayla kırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani malzeme güzel bir malzeme. Bu kadar esniyor ve ondan sonra kırılmaya başlıyor. Bunları değerlendirin. Biz şimdi burada her videoda üst üste üst üste söylüyorum. Binamız prefabrik bir bina. Bütün taşıyıcılarımız demirlerden oluşuyor. Çelik diyelim sizin anlayacağınız şekilde. Hep çeliklerden, demirlerden oluşuyor. Hiçbir şekilde sallanmasa bile hava değişiminden, sıcaktan, soğuktan bu malzeme hal değiştiriyor. Oynamalar oluyor. Gözle gözükmeyen oynamalar oluyor. Bu da seramik tuvalet banyolarda derzlerin çatlamasına, seramiklerin düşmesine veya alt katlara su alma olayına sebebiyet veriyor. Biz de onun için tuvaletimizi, banyomuzu komple polyester yapıyoruz. Taban, duvar komple polyester olacak. Bu bizim ilk yaptığımız iş. Yani biz daha önce böyle polyesterden tuvalet, banyo yapmadık. Yine her videoda tekrarlıyorum. Tevfik ustamıza bir Anadolu kamyonet aldım. Restorasyon yapacağım ona. Güzel bir araba yapacağız. Ondan dolayı ulaştık. Sohbet, muhabbet ederken böyle gelişti. Tevfik ustam da bayağı kafası çalışan bir usta. Ya dedi polyester yapalım. Düşündük, evet olur. Nasıl olacak diye çok merak ediyordum. Ve bitmeye yaklaştıkça fark ettim ki gerçekten 10 numara oluyor. Evet, şu anda ustamız duvarlarımızı alıştırdı, yerine tutturdu komplesini. Şimdi şu kapının üstünü kesecek, bir de şu kenarı kesecek. Kenarı kestikten sonra biraz hava soğuktu, bu polyester malzeme soğukta güzel işlev göstermiyor. Yarın hava güneşli. Sabah erkenden duvarları yapıştıracağız ve bitireceğiz Allah'ın izniyle. Tam bir şantiye ortamı. Elektrik, parke, borular, su tesisatı, Mehmet Ali Usta. Evet, şu anda ustamız kapımızın üstünü kesiyor. Usta sen kesmeyi, koymayı, yapıştırmayı beceriyorsun ha. Eskiden beri sen bu işi yapıyorsun lan.
Estağfurullah Rasim.
Herkese koy, bana kaldır.
Rasim.
Şimdi bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Bu videoyu anlamak için önceki 1, 2, 3'ü de izlemeniz lazım. Bu dördüncü video olacak. Kanalımız bir reklam kanalı değil, bir eğitim kanalı. Biz herhangi bir şekilde kendi reklamımızı da yapmıyoruz. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve ihtiyacı olanlara göndermeyi unutmayın. İyi günler.